Düzce'de yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki yılında meydana gelen Gölyaka merkezli beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremde merkez ve ilçelerde ağır hasar alan yirmi iki cami için yıkım kararı verilmişti. Yeniden inşa edilerek ibadete açılan on ikinci cami olan Düverdüzü Köyü Camii de kamu kurumları ve hayırseverlerin desteğiyle yeniden inşa edildi. Düverdüzü Camii'nin ibadete açılması için dün Cuma namazı öncesinde tören düzenlendi. Törene Düzce Valisi Selçuk Aslan, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Nuri Çelik, İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, İl Müftüsü Osman Aydın, kurum müdürleri ve köylü vatandaşlar katıldı. Törende konuşan Düzce Valisi Selçuk Aslan, yeni caminin Düverdüzü Köyü sakinlerine hayırlı olmasını söyleyerek şunları söyledi.
Bizlerden önceki hatiplerde ifade ettiği üzere yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde vilayetimizde orta şiddette bir depremle sarsıldı. Bu deprem elhamdülillah yıkıcı değildi ama hasarlar verdi. Bu kapsamda yirmi beş tane camimizde ağır hasarlı idi. Rabbim memleketimizi her türlü afetten korusun. İki gün önce altı nokta iki şiddetindeki bir deprem elhamdülillah bir zarar vermemekle beraber ülkemizin afet gerçeğini bizlere bir kez daha hatırlattı. Her türlü afetlere karşı Allah'ın bize verdiği akıl nimetiyle akledip hazırlıklı olmak noktasında kul planında üzerine düşeni tedbiri hayata geçirmek mükellefiyetindeyiz. Bu camilerimizin yapılışında konu ilk gündemimize geldiğinde Düzce'ye inandık, yola çıktık. Bugün on ikinci camimizin açılışını yapıyorum. Düverdüzü ahalisinin çok büyük desteklerini, gayretlerini, enerjilerini gördük. Hepsinden Allah razı olsun. Düzce Anıt Park'ta yaptırdığımız bir çeşme var. Orada ayet-i kerimeyi nakşettik, hayrı teşvik etmek açısından. Onlar ki hayırlarda yarışırlar, hayırlara koşarlar diyoruz. Allah bizleri hayır eyleyenlerden, insanlığa, yaratılanlara faydalı olanlardan eylesin diyorum. Hayırlarınız artarak çoğalsın diyorum. Kara Ömer Camimiz hayırlı uğurlu olsun. Emek veren herkesten Allah razı olsun.